Herkese merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlere yüzde birim artış oranının hesaplamasını öğreteceğim. Burada örnek bir tablo hazırladım. Burada neler yapabilirsiniz arkadaşlar? İsterseniz evinize küçük bir gelen faturaların yüzde cebinizden çıkabilecek miktarları, yani geçen yıl ne kadar ödüyordum, bu yıl ne kadar ödedim, cebimden ne kadarlık bir zarar artış oranı ve ne kadarlık bir artış olduğunu görebilirsiniz. Örneğin mesela iş yerlerinizde kullanabilirsiniz. Stok maliyetlerini hesaplamalarında kullanabilirsiniz. Buradaki oranları değiştirerek ay ay hesaplamasını yapabilirsiniz. Biliyorsunuz ki zaten Türkiye'de artık ürünler neredeyse her hafta zam gelmekte. Buradaki zam oranlarında yüzde kaç oranında artış yapılarak cebinizden ne kadar para çıktığını ve şirketin kasasından ne kadar para çıktığını hesaplayabilirsiniz. Şimdi burada yüzde artış oranını nasıl hesaplayacağız? Matematikte bir hesaplama vardı arkadaşlar. Hesaplamamız neydi? Matematikte yüzde hesaplaması güncel fiyattan eski fiyatı çıkartırız. Yani şu fiyattan bu fiyatı çıkartırız. Bölü eski fiyat yaparız. Çarpı 100 yaparız. Burada çarpı 100 yapmamızdaki neden ne? Yüzdelik oranını hesaplama. Şimdi burada dikkat edeceğiniz Excel ile matematik arasında dikkat edilmesi gereken kurallardan bir tanesi. Şimdi matematikte nasıl demiştik arkadaşlar? Shift eşittir ile başlıyoruz. Bu arada formülleri shift eşittir ile başlanır eğer matematiksel bir işlem yapacaksanız. Matematikte güncel fiyat eksi eski fiyat bölü tekrar eski fiyat çarpı 100. Şimdi burada baktığınız zaman her şey normal değil mi arkadaşlar? %175, %75 yani %75 oranında bir artış gerçekleşmiş. Aslında matematikte hesap makinesiyle hesapladığınızda doğru bir oran. Çekelim bakalım diğer formülde peki diğerlerinde nasıl oluyor? Evet, bakın burada bir farklılık çıktı. 45'te 96'ya artmış ama eksi 4 yazıyor. 125'ten 950'ye 850. Yani burada veriler hatalı çıktı. Buradaki veriler sizi yanıltabilir. Aslında hesaplama doğru ama formülde bir eksiklik var. Şimdi isterseniz buradan da düzeltebilirsiniz şu şekilde. Parantez arkadaşlar, parantez. Bu her şeyin başı parantez. Bizim Excel'de hesaplamalarda parantez işlemini yapar. Evet, kuyruğundan da tık tık yapalım. Evet. Yine neden olmadı arkadaşlar peki? Hemen size göstereyim. Bakın asıl olay burada. İster böyle yapın. Bakın şimdi sayılar nasıl değişiyor. Evet, gördünüz mü? Formülü ben size buraya yazayım arkadaşlar.
Güncel fiyat eksi eski fiyat bölü eski fiyat çarpı 100. Bu matematiksel hesaplaması arkadaşlar. Ama biz bunun Excel'ini yapacaktık. Çünkü bizim için önemli olan Excel. Tek tek bunu hesap makinesi hesaplamayacağız. Excel formülü yazalım hemen. Formül. Bu formülü isterseniz kopyalayarak da yapabilirsiniz. Evet. Hemen yazalım. Shift eşittir diyelim. Yani eşittir'i ben şu şekilde koyayım. Siz zaten shift eşittir olarak yapmayı biliyorsunuz. Parantezi açtık. Görsel olarak yapayım çünkü yazarsam akılda kalmayabilir. Ne dedik? Yeni fiyat. Yeni fiyat eksi eski fiyat. Parantezi kapattık. Şimdi ne yapacaktık? Bölü eski fiyat. Bir de çarpımız vardı. Çarpı 100. Evet. Burada bir parantez. Şurada zaten bir parantez yapmıştık. Bu parantezin de bir başlangıcı yaparsak şu şekilde. İsterseniz tekrardan buraya bir hemen silelim yapalım. Bir de sağlamasını yapalım bakalım olacak mı? Shift eşittir dedik. Bir parantez açtık. Yeni fiyat. Burada D2 yazmasının nedeni bakın. D sütunundaki ikinci sütun. Eksi yeni fiyat. Parantezi kapattık. Burada da C'nin ikisi. Yani bunu eğer formül yazmak isterseniz bu şekilde bölü ne demiştik? Eski fiyat çarpı 100. Evet. Parantezli olarak yaptık. Evet. Şimdi diyelim ki bu oranı 125 100 yapalım. Bakalım düşecek mi? Bakın eksi 20. Demek ki düşüyor. 125 yaparsak 0 olması gerekiyor. 150 yapalım. %20 oranında. Yani aslında şöyle, bunu cebimizden 2021'de ödediğiniz bir faturanın bedeli buysa 2022 Ocak Şubat ayında ödediğiniz oranla yaptığınızda %75 oranında cebinizden daha fazla para çıkmış oluyor. Evet. Burada hem zam oranlarını da hesaplamış olduk. Matematiksel hesaplamasını yapalım. Hemen buradan bir hesap makinesi açalım. Bakalım doğru mu yaptık? 125'in şuradan doğalgazı alacağım çünkü burada yüzde oranı olduğu için. Çarpı 0.20'si yani %20'si ne kadar?
Evet, 25 TL. Şimdi 20, bunu nasıl hesaplayacağız peki? 25 TL ile ana fiyatı hesaplamak için 25 artı 125 eder size 150. Demek ki neymiş? Sonucumuz aslında doğruymuş. Yani şurayı 25 çarpı 0.96 oranındaki, evet yaptık. Artı 25 yapıyoruz. Çünkü buradaki sayıyı alacağız. Yani %96'sı 24 yapıyormuş. İstersen 24 TL diye hesaplayalım bunu. Evet. 25'i de buraya eklediğimizde yüzde ne yaptı size? 49'u buldu. Demek ki bu sonuçta doğru. %96 oranında zam yapılırsa. Hatta buna şöyle bir şey de ekleyebiliriz arkadaşlar. Diyelim ki şurayı elektrik değil de buraya, evet, son zamanlarda benim en çok sinir olduğum şey akaryakıt fiyatları. Benzin diyelim. 14,50. Şu an güncel, sanırsam güncel fiyat bu. Neydi formül? Shift eşittir parantez aç eksi parantezi kapat bölü eski fiyat çarpı 100. Bakalım yani ne kadar zam gelmiş oluyor. Evet. %3, 3,57 olarak hesaplayabiliriz. Gördüğünüz gibi yani benzin eğer 14 TL'den 14,5'a çıktığı zaman cebimizden %3,5'luk bir artış oranıyla zarar olabiliyor. Tabi bu oran bakalım yakın zamanda zaten 15-16'yı bulacak diyorlar. 16 TL'den yaparsak %14 çok ciddi bir rakam yani. Ki şöyle de yapabiliriz. Yazın ki benzin fiyatı 6.70 oranındaydı. Şu anda da 14.50. Evet, bakın yüzde, yani ben ortalama yanlış hatırlamıyorsam Ağustos ayındaydı. Ağustos ayında 6.70 bantlarında gidip geliyordu. Şu an en son yapılan zamla beraber 14.5 şu an güncel, benim bildiğim kadarıyla Şubat ayın 7'si itibariyle hala birkaç gün önce zam gelmişti. %116 oranında zam yapılmış. Yani 6-7 ayda %116 oranında zam yapılarak cebimizden ciddi bir artış. Ama iş yerlerinizde de hesaplamasını yapabilirsiniz. Ki bu parça fiyatlarını özellikle her ay aylık cebinizden satın almada yapıyorsanız aylık cebinizden çıkacak oranı yüzde hesaplamalarını yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü ona göre de parça fiyatlarınıza zam oranlarını belirlemeniz gerekiyor. Bu şekilde ihtiyaçlarınızı karşılayacağınızı düşünüyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın lütfen.